Cümleten selamünaleyküm. on dört adet İtalya yavrusu Holstein, bir tane de akbaş var arada. Satlık, yer Kahramanmaraş. yedi buçuk ay üzeri gebelikleri var. beş yüz ila yedi yüz kilo arası canlı ağırlıkları var hayvanların. Böyle tek tek göstermeye özen göstereceğim. Şu akbaşımız. Memeler salmaya başlamış durumdalar. Arada sekiz sekiz buçuk aylık olan hayvanlar da var. Dön kızım. Talep edenler açıklamadaki iletişim numarasından veya özel mesaj olarak ulaşabilirler. Yer Kahramanmaraş. Geç kızım. Krediye uygun değil hayvanlar. İşletme, ağrı işletme olmadığı için. Hepsi ithal yavrusu. yedi buçuk ay üzeri gebelikleri var. Bu arada en manyağı. Diğerleri aşırı uysal. Elle sağıma hemen alışabilecek tiplerde hayvanlar. Tekli satış mevcut. Anlaşıldığı takdirde yakın mesafelerde adrese teslim de yapılabilir. Burada da yine on bir adet ithal yavrusu düvemiz var. Bunlar boğaya çekilmiş. Diğer gördüğünüz hayvanlar Holstein suni tohumlama yapılan hayvanlardı. Şu an bu gördükleriniz de boğaya bırakılmış. Herhangi bir sıkıntı olduğu için değil, veterinerle ilgili problem olduğu için boğaya bırakılmış hayvanlar. Hepsi gebe durumda.
üç ila dört aylık gebelikleri var. Gebelikleri garantilenmiş durumda. Boğa burada duruyor. Babasını yani şimdi görebilirsiniz. Boğanın burada, eğer hepsi gebeyse boğa niye burada diye sorarsanız üç adet düve daha var. Bunlar şu an gebe değil. Bunlar için boğa burada bekliyor. Şöyle yine detaylı bir şekilde göstereceğim size hayvanları. İşletme deprem sonrası el değiştirdiği için hayvanların boynuz köreltme işlemi yapılamamış. Bundan kaynaklı çoğu hayvanda boynuz mevcut. Ama hayvanlar uysal, birbirleriyle kavga etme durumları vesaire yok. Bunlar da yine ortalama, ortalama demeyelim, canlı ağırlıkları beş yüz ila, orada biriniz durun geri oraya dönmesin benim etrafımda. beş yüz elli ila yedi yüz elli kilo arası ağırlıkları mevcut. Getir bana doğru. Yine arada bir tane akbaş yıldız var burada da. Bu akbaş arkadaş. Öyle göstermeye çalışacağım. Bu da babaları. Kocaları demek daha doğru olur. Ya şu an gördüğünüz buradaki hayvanların hepsi simental tohumlu. Alacak arkadaşlara doğan buzağının kırmızı gelmesi sürpriz olmasın.